Masa karı almasın bir daha. Masa kaybediyor. Masa zarar etmez de bunlar hile var.
<laughs> Oğlum Enes gösteriyor kesin.
Sikerim ben bu oyunu. Dağıtırım masayı. Oğlum bak yavaş oyna, heyecanlanırız sikerim ha.
Tamam. Beyler tekrardan biz kupa.
Biz kupa, ikisi sinek. Hayır bu maça, bu sinek, siz masa karoyu alın.
Ben maça.
Tamam başlıyoruz. Kupa.
Hadi oğlum.
Hadi.
Maça. Sinek. Sinek.
Yürü lan.
Maça. Sinek.
Yürü amına koy.
Sinek.
Yürü.
Karo.
Bekle.
Sinek.
Sikerim böyle oyunu ha.
Kupa geri.
Ya amını ızdırabını sikeyim ya.
Amını sikerim ha. Ya amına koyayım ya. Yattık amına koyayım ya.
Karo.
Ya dayı biz nerede kupa
Sinek.
Yürü.
yapıyoruz ya?
Maça. Maça. Kupa. Kupa.
Öyle geldi geri.
Kupa.
Hadi oğlum.
Oğlum gün
Maça.
Hadi lan.
batır, gel gün batır.
Sağdan sağdan git oğlum.
Maça şurada.
Gel oğlum arkadan gel oğlum.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Sinek geri.
Gel geri. Bir de maça geri gelsin.
Karo.
Güzel oğlum.
Hadi maçı aç.
Karo.
Gel oğlum.
Hadi oğlum. Hadi.
Gel.
Sağdan kaptır.
Maça.
Sağdan kaptır.
Karo.
Hayır.
Dur.
Maç olmasın Allah'ım.
Karo.
Geri git maça. Geri git maça.
Kupa.
Anasını sikerim böyle oyunu.
Amına koyayım ha.
Maça. Gül Batur.
Altılı ganyan. Git şu engelli maaşı çek gel. Yattı gene ya.
Devam.
Çok bağırmayın lan.
Devam devam. Asları çıkar şuradan.
Tamam gördüm.
Ya oda sahibi şu camı aç.
O da
Sinekten devam.
Bir dakika. Karo.
Özgen çiğ voley vurdu.
Nasıl zıpladım masaya?
<laughs> İyi zıpladı.
Vallahi dayı ben maçadan giriyorum.
<laughs>
Eden maçadan giriyor.
Bana sinek gel.
Sana sinek, Mustafa. Sen?
Kupa.
Karo'dan girdi.
Sen de.
Sen ne?
Kupa. Ede sen.
Amına koyayım masa kazanamıyor.
Ede sen.
Masa hep kazanıyor oğlum.
Kes.
Maçadan girdik.
Öyle bir derdimiz yok bizim Allah aşkına.
Karo kimdi lan? Sen.
Maçadan girdik biz.
Altı doldur lan.
Tamam yeter artık, kapat. Hadi lan maça.